Şimdi Türk-İş asgari ücret talebini açıkladı ve yüzde kırk beş enflasyon artı yüzde yirmi refah payı dedi. Muhammet Bayram'la konuşacağız. Ekonomist Muhammed Bey, hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba Cem Bey, yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Şöyle hızlıca sözü size bırakayım çünkü hani üçüncü toplantıda da belli olmayacağını, dördüncü toplantıya gidileceğini de siz bugünkü toplantı olmadan önce de ifade etmiştiniz ama mesela Türk İş'ten bu rakamı bekliyor muyduk bu kadar? yüzde kırk beş ve yüzde yirmi refah payıyla yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç beklenilen ve tahmininizin olduğu bir rakam mı? Efendim buyurun.
Tabii tahminimiz olan bir rakam değildi. Cem Bey, aslına bakarsanız yüzde kırk beş artı yüzde yirmi diye açıkladı ama Sayın Bakan kümülatif olarak toplamda yüzde yetmiş dört bir rakama denk geliyor.
Evet.
Yani yüzde kırk beşin üzerine bir koyduktan sonra yüzde yirmi tekrar hesaplama üzere kümülatif bir şekilde yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç oluyor. Toplamda aslına bakarsanız on yedi bin iki lira üzerine tam tamına yüzde yetmiş dörtlük bir artış yaparsanız yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç yapıyor.
Hmm.
O yüzden bu sizin hatanız değil tabii, Sayın Başkan bu şekilde açıkladı. Ee, yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L toplamda yüzde yetmiş dörtlük bir artışa tekabül ediyor. Yani biz
Yani istenilen e, zam oranı Türk İş'in yüzde yetmiş dört oranında ki o da yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L'ye tekabül ediyor diyorsunuz.
evet on yedi bin iki T L üzerine yüzde yetmiş dörtlük bir artış yapılırsa yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L yapıyor.
Evet.
Yine işverene maliyeti bunun toplamda on bir bin üç yüz on bir T L'de bunun e, bir sigorta primi, işsizlik sigorta primi e, payı var.
Hı hı.
Toplamda kırk bin sekiz yüz doksan dört T L olacak işverene maliyeti. Yani neredeyse şu andaki asgari ücret on yedi bin iki lira, on bir bin üç yüz on bir lirada e, işverene sadece maliyeti binecek. Biliyorsunuz asgari ücret üzerinden şu anda herhangi bir vergi alınmıyor.
Hı hı.
Yani otuz bin T L kişi bir kişi maaş alıyorsa bunun on yedi bin iki lirasından şu anda vergi alınmıyor. E, o yüzden devlet burada aslında ciddi bir vergi gelirinden de vazgeçmiş oluyor. Tabii taraflar da e, devlet burada bir vergi gelirinden vazgeçtiği ve fedakarlık yaptığı gibi acaba taraflar nelerden fedakarlık yapacak? Yani işveren ne kadar fedakarlık yaparak bu rakama yaklaşabilecek ya da işçi tarafı ne kadar fedakarlık yapıp bu rakama yaklaşabilecek? Tabii Sayın Başkan açıklamada bulundu.
Peki Sayın Bayram, bir virgül bir virgül Cumhurbaşkanı Kahire'de bir dinleyelim efendim.
Acizler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan D sekiz zirvesi kapsamında verdiği mesajları sizlerle paylaştık. İsrail Suriye'nin toprak bütünlüğünü ihlal ediyor dedi, bir kez daha o vurguyu yaptı. O vurguları konuşacağız birazdan. Yine e, altını çizeceğiz. Hemen tekrar döndüm Sayın Bayram'a. Hemen şunu sormak istiyorum. Tam e, yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L ile yüzde yetmiş dört oranında bir zam yapıldığını, yani zam istendiğini, talep edildiğini e, söylediniz. Buyurun lütfen.
Tabi burada devletimiz elini taşın altına koyarak bu sekiz yüz elli üç milyar T L'den vazgeçti. Neden? Asgari ücretteki vergiyi almayarak. Tabi burada işverenlerin de iş, işçi tarafında elini taşın altına koyması gerekiyor. Öyle bir dönemden geçiyoruz. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın vatandaşı enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz sözü var. Yani en az enflasyon oranına kadarlık bir artış olacağını biliyoruz.
Hı hı.
Tabii işverenler de fedakarlık yapıp bu zor zamanda, çünkü sıkı para politikası uygulanıyor. Enflasyonist bir ortam var. Paraya ulaşım bir hayli zor.
Hı hı.
Buradaki finansmanı kendileri sağlayacaklardır. Ancak işverenler tabii burada işçi çıkartmayarak, eğer yüzde yetmiş dörtlük bir artış olursa, bunun ihtimali üzerinden aslına bakarsanız ifade ediyorum. İşçi çıkartmayarak buraya belki gidebilir ama tabii bunun bir tarafı olan da sendikalarda elini taşın altına koyması gerekiyor. Her ne kadar Sayın Ergün Atalay kendi ifadesiyle antidemokratik bir yapı olarak ifade etse de Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu, buradaki karar işçi ve işverenindir.
Doğru. Doğru.
Yani devlet burada karar mekanizması değildir.
Tabii.
Yani burada devletten bir...
Peki niye biz üç toplantıda rakam duyamadık? Bugün on altıda duyduk. Yani daha önce duyuyorduk değil mi Sayın Bayram ya? Hani e, asgari, tespit komisyonlarında.
Evet Cem Bey, yani bence işveren tarafının bir teklifte gelmesi gerekiyordu. İşveren tarafı burada biraz ayak sürdü diyebiliriz.
Hı hı.
E, Türk İş tarafı da belki baskılara dayanamadı. Açıklamayacağız demelerine rağmen ki işveren tarafından ve devlet tarafından tam onu ifade ediyordum. Herhangi bir rakam açıklanmadan biz bir rakam söylemeyeceğiz demişti.
Hı hı.
Yani işveren tarafından herhangi bir rakam ol, gelmedi. Ben bekliyordum. Ama burada e, işçi tarafı da işte e, burada ne ifade edecek? Ne tarafta ne, ne e, burada bir talebi var başka? Sadece oransal artış bizim bütün çalışanın dertlerine derman olacak mı?
Ama işçi tarafındaki artışla ilgili de bir beklenti. Yani işçi tarafı da hadi ilk toplantıda hep siz dediniz ya kaynaşma, tanışma toplantısıdır genel itibariyle ama ikinci toplantıda işçi kesimi de bir teklifte bulunmadı. Üçüncü toplantıda yine rakam konuşulmadı. İşçi, e, Türk İş yine böyle bir teklifte bulunmadı. Daha sonra e, Ergün Atalay'ın ifadesi işte elime bir zarf verdiler ve ben o zarfla da e, çıktım rakamı sizlerle paylaşıyorum dedi. Yani burada yani biz asgari ücret tespit komisyonlarının olağan dışı bir durumu görüyoruz ve bunun nedenini aslında ben merak edip sizin yorumunuzu merak ediyorum.
Tabii Cem Bey. Yani ilk toplantıda bahsetmiş olduğunuz gibi komisyon tanışması ve temenniler.
Evet.
İkinci toplantıda devlet tarafından verilerin sunulması, TÜİK'ten, Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı'ndan bu verilerin sunulması ve taraflara verilmesi. Taraflar da bunlar üzerine çalışarak aslına bakarsanız bir teklifte bulunması gerekiyordu. Üçüncü toplantıda.
Evet.
Aslına bakarsanız Türk İş'te toplantıya katılmadan önce sabah dokuzda Başkanlar Kurulu topladı. Başkanlar Kurulu'yla beraber aslında bir toplantı yaptılar. Ve iki dönemdir de komisyonda dört tane asgari ücretli var. Çünkü Sayın Başkan diyor ki bizim burada olmamamız lazım aslında diyor.
Hı hı.
Çünkü biz en fazla sendikada üyeye sahip bir sendika olduğumuzdan, konfederasyon olduğumuzdan dolayı Türk İş olarak biz buraya katılıyoruz. Arkadaşlarımız katılsın, arkadaşlarımız rakam telaffuz etsin dediler. Yani yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L'de biz hep sizle konuştuğumuz işte siyasi partiler etkilenmeli bir şekilde rakam. Yani biz mesela ben birazdan oranı söyleyeceğim. Daha önce sizle konuşmuştuk. Yine aynı söylediğim oranların ve tutarların arkasındayım.
Tabii.
Belli bir e, matematiksel hesaplama üzerine olması gerekiyor. Evet, yüzde kırk beş gerçekleşen enflasyon olabilir. Ama yüzde kırk beşin üzerine yüzde yirmilik refah payı hiçbir dönemde verilmedi. Yani toplamda yüzde yetmiş dört bir artış. Aslında bakarsanız Türk İş tarafı bunu matematiksel bir altyapıya dökebilirse gerçekten biz de e, daha fazla anlayabilmiş oluruz.
Matematiksel bir altyapıyla o zaman sizin ifadenize göre Türk İş aslında yüzde yetmiş dört değil de yüzde kırk beş oranında bir teklifte bulunduğunu mu söylemek mümkün?
Yalnız burada yani yüzde yirmilik teklifin e,
Hani çünkü yüzde yirmi refah hiç verilmedi dediniz ya. Hani e, Türk İş'te bunun hiç verilmediğini ve yine belki de verilmeyeceğini ya da gündeme elbette e, milyonlarca çalışanımız için gelmeli e, belki ama yani as, asıl hedef burada yüzde kırk beş yüzde elli oranında mı e, ifade etti Sayın Atalay? Yani böyle mi okumak lazım?
Cem Bey bir önceki dönemde iki bin yirmi dördün asgari ücret belirleneceği zaman yüzde otuz yedilik altı aylık enflasyon farkımız vardı. Buna devletimiz on iki puanlık refah payı artışı yaptı.
Evet.
Bu on iki puan refah payıdır. Ama yüzde kırk beşin üzerine yüzde yirmi kümülatif toplam yüzde yetmiş dört yapıyor. Yani Türk İş aslında talebi, yani işçi tarafının talebi yüzde kırk beş gerçekleşen enflasyon, yüzde yirmi dokuz da refah payı talebi. Yani bu rakam ve oranları ben e, şahsen fahiş buluyorum. Tabii değerlendirilebilir. Gönül ister ki otuz bin lira olsun. Hatta gönül ister ki en azından şahsım adına söyleyeyim hiçbir artış olmasın, rakamlar yerinde kalsın. Yani hiçbir ürünün fiyatı değişmesin.
He, gibi, gibi.
Şimdi burada devletimiz elini taşın altına koydu, vergilerine vazgeçti. Bakın deprem bölgesinde bu sene harcadığımız tutar bir trilyon T L. sekiz yüz elli üç milyar liradan biz vazgeçmişiz.
Ya. Ya.
Vergi almayarak asgari ücretten, ki yıllardır muhalefet konusuydu. Tabii işveren de burada buna katlanacak ama işçi tarafı bu nasıl? Yani bu rakamı telaffuz etmek çok kolay. elli bin T L'de söyleyebiliriz. Yani şu anda büyük olağanüstü bir durumdan geçiyoruz. Evet, çalışan durumu ortada ve hiçbir sendikalı asgari ücrette almaz. Ve biliyorsunuz sendikaların üyelerinden sendika üyeleri almış olduğu bir oran var. Yani bu geçiş dönemini atlatmak adına sendikalar işte ayda bir günlük yevmiye alıyor üyelik bedeli olarak. Bundan mesela vazgeçebilirler mi? Yani vazgeçebilecek, doğru, algı manipülasyonu yapmadan daha çok yapıcı ve onarıcı bir şekilde bunları tartışabiliyor olursak enflasyona karşı mücadelenin çok ciddi bir faydası olacak. Neden mi Cem Bey? Şimdi yirmi dokuz bin liraya artan bir asgari ücreti biz görecek olursak vatandaşın algı şu olacak. Demek ki enflasyon ortam devam ediyor. Yani fiyatlar artacak. Benim önceden beklettiğim ihtiyaçlarım vardı. Ücretim artsın diye beklediğim. O zaman hemen alayım. Çünkü bir sonraki dönemde bir de artacak algısı var. Şimdi fiyatlama davranışı bozulmalar, Merkez Bankası'nın söylediği fiyatlama davranışı bozulma tam da bu.
Hmm.
Yani biz artık bir ürünün fiyatını
Ama şimdi vatandaşımız şunu da söylüyor olamaz mı? Mesela yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L olduğunda fiyatlar artacak düşüncesi gelecek vatandaşımıza enflasyon rakamlarıyla ilgili dediniz ya. Yani mesela yüzde yetmiş dört oranında bir zam oranı değil de atıyorum yüzde yirmi beş veya yüzde otuz ya da yüzde yirmi veya yirmi beş. İşte işçi kesiminin istediği ve şu anda bizim düşündüğümüz, hani onların da açık ve net bir şekilde yok belki ama o zaman da fiyat artışı olmayacak mı zaten?
Yani vatandaş o zaman fiyat artışı olacaksa yirmi iki bin lira yapılan asgari ücrete yapılacak fiyat artışı yerine yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L olsun da ona göre fiyat artışı yapılsını seçer mi sizce? Ya bunu e, düşünmezler mi?
Öncelikle asgari ücret enflasyon sebebiyet vermez.
Hı hı.
Bizdeki sorun ticari ahlak sorunu. Burada belli bazı kimseler bu fiyatlarda asgari ücret kadarlık bir artış yaptığı için münferit yapan kişiler bunlar. Diğer aynı sektör diğer kişiler de maalesef zam yapmak zorunda kalıyor. Ya da hiçbir artış olmaksızın akaryakıtta, doğalgazda, elektrikte herhangi bir artış olmaksızın fiyatları devamlı artıranlar var.
Hı hı.
İşte buradaki sorun bu. Asgari ücretin artmasıyla enflasyon artmaz.
Hı hı.
Ancak biz burada beklenenden daha fazla bir artış olursa toplumun tüm kesiminde enflasyon bitmedi algısı devam eder. Bu da çok önemlidir.
Evet.
Yani ekonomi politikalarının yüzde doksanı algıdır. Geri kalan yüzde onu uyguladığınız politikadır. Yani algının yönetilmesi gerekir burada. Ve algının yönetilmesi beraber de tabii caydırıcı cezaların devam etmesi lazım. Yani iş, burada fahiş fiyat yapanlara caydırıcı ceza olması gerekiyor. Şu anda üç kez tespit yapılana kapatma cezası veriliyor ama bu yeterli değil. Ticaretten men, hatta hapis cezasının gelmesi gerekiyor ki vatandaşın cebinden bu oranları, bu zamları çalan kişiler
Fahiş fiyat olmasın.
kişiler bunu bedel ödemeli. O yüzden hem sendikalar, hem işveren tarafı, hem de devlet tarafımız burada dengeli ve e, bu adaletli bir asgari ücreti belirleyeceklerdir. E, burada Sayın Başkan söylediği bu rakamın altında masada yokuz açıklaması bulundu.
Evet.
Muhtemeldir ki son toplantıya katılmayacaklardır. Gönül ister ki katılsınlar. Burada sadece oransal zamlar değil de işte tüm ücretleri ilgilendiren bir toplantı çünkü Cem Bey. Sadece asgari ücret değil bu. Yani yedi milyon asgari ücretlimiz var.
Tabii ki.
Geri kalan istihdam sağlanan özel sektör diğer kişiler de bu oranlar üzerinden kendine bir zam alıyor.
Asgari, tabii ki öyle. Tabii ki. Yani hep diyoruz ya, doğrudan yedi milyonu dolaylı olarak hepimizi ilgilendiren bir konu diyoruz. Hani bunu ifade ediyor.
Kesinlikle.
Ben son olarak şunu...
Burada da çok özür dilerim.
Heh, buyurun, buyurun.
Burada da işte iş, iş, işçi tarafı da işte vergide adaletin sağlanması, ücretlere sabit bir oranda vergi alınması ya da ücretlerin fiş veya fatura sunulması karşılığı devletimize bir vergi iadesi sağlanarak hem fiş fatura alınması, vergi toplaması sağlaması devletin hem de çalışanlara ekstra bir gelir kaynağı yaratılması gibi biraz daha pratik ve e, yaratıcı kelimesi sevmem ama yaratıcı kelimeler, daha başka bir ifade bulamadık, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Başka bir öneri sunmaksızın sadece oransal artışla bu işin hallolabileceğini düşünmekte yanılıyorlar.
Evet.
O yüzden daha yapıcı bir şekilde masaya gelmelerini temenni ediyoruz. İnşallah tüm tarafların burada hoşnut olacağı bir rakam ortaya çıkacaktır ama yüzde yetmiş dört rakamı e, fahiş bir rakam.
Fahiş diyorsunuz. Peki son olarak şunu da sorayım, uğurluyum, uğurlayayım sizi. Şimdi yüzde yetmiş dördü e, ama şöyle de yanlış anlaşılmasın. yüzde yetmiş dört yani siz fahiş olarak e, ifade ediyorsunuz ama hani imkanı varsa ve hiçbir şeye zam gelmeyecekse olsun diyenlerdensiniz. Çünkü değil mi? Yani o da yanlış anlaşılmasın.
Tabii Cem Bey.
Ya keşke elli bin T L olsun. Sayın Cumhurbaşkanı diyor işte ülkemizin oluşan kazancı ve refah toplumun tüm kesimini yayacağız diyor.
Ha, keşke elli bin T L olsa, evet.
Sosyal ödemelerle zaten bunun ispatı. Yani kimse, devletimiz tarafı, hele bizler yani hiçbir şekilde biz sokağa çıktığımızda, çarşıya pazara gittiğimizde hep emeklerimize karşılaşıyoruz.
Evet.
Bakın emeklerin daha büyük sorunları var. Asgari ücretten daha büyük sorunları var emeklilerin. Bunları hep konuşuyoruz, dile getiriyoruz.
Doğru.
Gönül ister ki hiç fiyat artışları olmasın, otuz bin lira değil elli bin T L olsun.
Doğru.
Yani burada bunları konuşurken daha yapıcı konuşmak gerekiyor.
Pe- Peki bu e, yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L açıklamasından sonra, talepten sonra hala beklentiniz yüzde otuz otuz beşlerde mi? Hükümetin açıklayacağı rakam olarak Sayın Bayram?
Evet Cem Bey, burada iki tane parametremiz var. Birisi Sayın Cumhurbaşkanı vatandaşı enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz sözü.
Hı hı. Hı hı.
yüzde kırk beşlik gerçekleşen bir enflasyon olmasını bekliyoruz. Bir aylık enflasyonumuz kaldı.
Evet.
yüzde on iki puan önceden verilen bir avans enflasyon oranı var diyebiliriz. yüzde otuz üçler civarında bir rakam ortaya çıkıyor. Bir diğeri de bütçe görüşmelerinde devletimiz yüzde otuz dört oranında sigorta primlerine bir artış öngördü ve bütçe gelir kalemine yazdı. Demek oluyor ki yüzde otuzdan aşağıda bir artış olmayacak. Benim üst rakamım yüzde otuz beş ama yüzde kırklar civarında bir rakam ortaya çıkıp işçi tarafı da bunu altına imza atarsa daha gönülden daha hoş olabilir. Bunun yüzde beşlik farkının da enflasyona yansımaması için devletimiz de işverenlerimiz de gerekli önlemleri alabilir. Gönül ister ki bu olsun ama benim tahminim hala yüzde otuz beş.
Peki. Peki Muhammet Bey, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katkınız için.
İyi yayınlar.
Açıklandığında yine konuşacağız elbette. O net rakamı duyduğumuzda. Sağ olun, teşekkürler.
İnşallah. İyi akşamlar.